Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapıyoruz.
Pet takası yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Şahin'im oyuncak almış.
Onu silsene. Şey, onu çıkarsana. Şimdi takas yapacağız ya.
Evet, şimdi çıkartacağım.
Arkadaşlar bugün Enes'e takas yapıyoruz. İkimizin de çok güzel petleri var.
Ay.
İkimizin de çok güzel petleri var.
Hani evet, çok iyi. Çok eğlenceli olacak. Ben öyle düşünüyorum.
Evet bence de ben zaten takas yapmayı çok seviyorum.
Evet, sen bana atmaya başla arkadaşlar. Burası bu arada ablamın evi. Yani beğendiyseniz ablamın ev turunu da yapabiliriz.
Enes'e attım.
Şimdi ne koysam acaba arkadaşlar ya?
Evet, Enes'e ikimizlerini yapabiliriz.
Ablamın dekoltini şu an göremiyorsunuz ama yanımda şu an kendisi. Ben görebiliyorum.
Zaten şeyden sonra koyacağım. İlk önce o kadar abartılı bir şeyle başlamayalım bence.
E ben de. Ben ortalama bir şey koydum.
Ben bunu koyuyorum.
Ben de ortalama bir şey koydum.
Nasıl bu bence? Bence bu çok güzel.
Ben Filik kocuğumu sevmiyorum ama. Yani daha değiştir ya.
Arkadaşlar Frikucumu sevmeyen mi var?
Ama bakımlı köpek daha güzel. Bakımlı köpek daha iyi. Değişti.
İyi tam değişti.
Çünkü de o iki bin yirmi dört peti bu. iki bin dört müydü? iki bin yirmi üç müydü?
Bilmiyorum. Zaten şöyle bir bakayım. O zaman bunu seversin bence.
Kedi kedi hiç sevmiyorum. En sevmediğim petlerden. Tek kedi yani kedi ben de sevmiyorum.
O zaman bunu al.
Yaralı kedi. Oo bak bu güzelmiş.
Ben onaylıyorum arkadaşlar.
Ben de onayladım.
Aa, bakımlı köpeğim oldu.
Beni dolandırdın mı şu an? Ama neyse güzelmiş.
Bence güzel. Petlerimizi çıkaralım arkadaşlar.
İyi tamam hadi at bana bir de bir kez daha.
Gösterelim. Tamam.
Göstermeye gerek yok ya. Hemen at. Videonun sonunda gösteririz işte.
Tamam.
Soy tilkisi falan gelir umarım ablam bana. Ama soy tilkisi varsa ablamın isterim.
Benim soy tilkim yok ama Enes'e e, şöyle bir
Ben de ablamın çok uygun bir şeye vereceğim. Bunu sever bence.
ben de. Bu arada arkadaşlar biz gerçek hayatta da kendi ekranlarımızı görmüyoruz.
Yani bence bunu ablam istiyordur.
Ben bunu koyuyorum. <gasps> Kabul ediyorum arkadaşlar ben bunu.
Oha, tek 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 boynuzumu çok severim.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok severim.
Ben bunu almak istiyordum ama param olmadığı için alamıyordum. Enes'te varmış, aldım hemen.
Ben onu yüz elmasla aldım. İçim acıdı olan.
Ama bence Pumtape bonus paralı ama.
Challenge'lardan yap. Arkadaşımla challenge yapıyordum. Şeyde kimden yapıyordum ya? İşte birisiyle challenge yapıyordum. Benden şey istedi, ben de onu kırmamak için aldım.
Evet arkadaşlar ikinci, üçüncü takasımızı yapalım.
İyi kalpli Enes. Evet, üçüncü dakikasınız. Geliyor.
<coughs>
Ne gelecek ne gelecek, çok heyecanlıyım.
Şöyle ben gene ortalama bir şey
Ben de ortalama bir şey koymak istiyorum. Ha, bunu beğenirsin abla.
değiştir.
Tamam ama itfaiyeci köpek güzeldi bu arada. Büyüyünce çok güzel oluyor. Şapka falan takıyor. Evet, ne koysam ne koysam ama bakma bana.
Ben kerop bir şey tuzu koydum arkadaşlar. Hayır evet o senin tek değerli petin.
Aynen gerçi evet o.
Ben de değiştiriyorum ya.
Ya ortalama bir şey koy bak. Ortalama bir şey.
Çok kötü bir şey koyacağım.
Ortalama ben de kötü bir şey koyuyorum. Bak.
<laughs> Bu arada Stompa bana daha değerli. Hadi bu da benden sana hediye olsun. Hadi hediye.
Ama bu uçuyor olmaz. Sana bir şey vereceğim. Kabul et, bir şey vereceğim.
Ne vereceğim?
Bence bu çok tatlı bir panda. Enes kedi ne?
<laughs> Dur bekle, ben de bakıyorum ya.
Kedi hiç güzel değil bence arkadaşlar.
Köpek böyle daha iyi.
Yani.
Ben de sana binek bir pet veriyorum. Gerçi bak bu uçabiliyor ama. Bunu veremem.
Ama bence bu var.
Ama veremem ama. Çünkü kromatik yani uçuyor. Tek uçan petim yani.
Benim de tek uçağım.
Hadi koy bir şey bakalım. İlk sen koy bakalım.
Arkadaşlar ben bence gayet güzel bir şey koyuyorum. Gökkuşağı panda. Sende nasıl gözüküyor benim koyduğum?
Yani seninkisi öyle gökkuşağı böyle bir şey gözüküyor.
Bence gayet güzel gözüküyor yani.
Ben de sana ortalama bir şey koymak istiyorum. Al.
Ya hayır, iğrenç. Bu ne?
Hayır bu çok güzel. Tatlı.
Bende yok.
Arkasından iz bırakıyor. Slime izi.
İyi tamam, kabul ediyorum.
Arkadaşlar bunu çok istiyorum. Na Hı?
Hayır hayır, o gelince değişiyor. Bak bende de öyle oldu.
Ha tamam.
Bir dakika.
Senden mi öyle durdun? Ha tamam o zaman gelmiş.
E gelmedi.
Geldi ama. Ha.
O benim zaten. Ha.
Hayır bu senin.
Balçıklı tilki. Deneyeceğim arkadaşlar ben.
Ben de deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Ay arkadaşlara girdim yanlışlıkla.
Yanıma gel, yanıma gel.
Ne?
Yanıma gel koy.
Dur ilk önce bir şey yapayım. Çıkartayım. Gökkuşağı panda. Bunu bayağıdır istiyorum bu arada arkadaşlar. Gelmedi lan. He. Bu binek değil. Şaka şaka. O arkasından arkasından bir şey bırakmıyor.
Yanıma gel. Bir şey bırakmıyor zaten. Yanıma gel.
Seninkisi yürüyor.
Yanıma gel, yanıma.
Heh. İyi bak.
Arkadaşlar petlerimiz böyle. Benimkisi balçıklı tilki.
Hadi bir kez daha takas yapalım. Bu da son olsun. Gel. Koltuğa otur. İki tane daha çekek. Olsun bitsin. Sıkıldım çünkü artık.
Sadık.
Arkadaşlar annem makineyi çalıştırdı.
Ben Enes'e güzel bir şey koyuyorum. Ben bunu çok beğeniyorum çünkü.
Ben de güzel bir şey koymaya çabalayacağım. Ama bakma sen. Ne? Ne?
Kapı power.
Ben iki tane kapı var ama niye söylemiyorsun?
Kabul et.
Flamingo mu? Yıllardır istediğim pet.
Kapı power'ım oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Ben de ondan bir tane daha var binek. Şaka şaka binek yok da var bir tane. Büyüğü var.
Bir dakika. Ben Kapıyı kapat.
Elimizde kaldı. Ablam pet.
Şimdi arkadaşlar tekrardan takas yapıyoruz.
Evet bakalım ne çıkacak. Ablamın istediği bir şey koydum. Ablamın istediği.
Ben Enes'e güzel bir şey koyuyorum bu sefer.
Ben de ablama bir şey, güzel bir şey. Bunu beğenmezsen Allah kahretsin.
Enes bende bundan üç tane var. Bize bedavaya geldi o.
Bende de var. Aynen bende de var ondan. Bedava yani.
Bence benimkisi çok tatlı arkadaşlar.
Evet,
Çilek ayıcık koydum ben. Büyüyünce ayıcık şeklini alıyor.
Aynen. Ay yanlış şeyi koydum yine ya.
Bakalım ne koyacaksın Enes.
Yanlışlıkla elim e, ne koysam acı ya.
Enes kapı var benim. Az önce verdim ya.
Benim milyonlarca kapibaram var.
Arkadaşlar hiç güzel bir şey vermiyor.
Bekle bakıyorum şu an ne verebilirim.
Döveceğim bunu.
Hadi bunu da beğen artık.
Aa, aa beğen.
Değiştir, değiştir. Acilen değiştir.
Şaka tabii ki de. Bunu veremem arkadaşlar. Onu çok seviyorum.
O daha güzel bir şey var bak. Tek istediğim senden blob. Umut ayıcığımı bunu verir misin?
Bir dakika blok vereceğim.
Ya blob küçücük ama ya. Ben bu küçük blob istemiyorum.
Ya küçücük çok tatlı oluyor.
Hayır ben onu istemiyorum. Başka değiştir.
Sen değiştir.
Ya bana ne?
Ya tamam tamam değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar.
Bir de senin hala joker borcun var. Bir de senin bana hala joker borcun var arkadaşlar. Unutma. Unutacak mı bilmiyorum.
Ya veririz ya, acele etme.
Allah bir on beş yılı geçti.
Tamam. Hayır güzel değil. Hayır hayır hayır.
Benim bir tane ver bana.
Bak bu büyümüş tavuk ama. Kabul et.
Hayır. Deli misin?
Neyse arkadaşlar e, kabul etmedi gıcık Enes.
Gıcık. E tavuğa niye kabul edeyim? Evet arkadaşlar. Buradaki videomuz sonlan, sonlandı.
Evet arkadaşlar Enes'e çok güzel kavgalı, dövüşlü, eğlenceli bir takas oldu bence.
Aynen ben çok sevdim yani. Ablam az daha bana şey yedirtiyordu. Şu ödülü de alayım bu arada arkadaşlar. Daha birinci gündeyiz.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup evet eğer, yorumlara yazın.
Bu ikincisi de gelebilir.
Kanalımıza abone olmanıza bile gerek yok. Beğenin sadece ya da yorum atın.
Aynen.
Abone de olun isterseniz yani.
Evet abone olun, like atın.
Evet sizleri çok evet sizleri çok çok seviyoruz.
Yani videoyu beğenin. Zillerim basmayın.
Bay bay.
Bay bay.